Uyuz Hastalığı Arkasından Hayal. Yazan Sait Faik Abasıyanık. Seslendiren Nimet Olcar. Uyuzluya bir sinemanın kapısında rastladım. Ayakları çıplaktı. Büyük sarı ela gözleri aslında beyaz olduğu halde yer yer morarmış bir derinin içinden baharda badem ağacı güzelliğiyle bakıyordu. Bu çocuğu nereden tanıyorum? Bilmem. Belki de hiçbir yerden. Belki de her yerden. Sokakta böyle çocuklar yüzlerce, bir iki değil. Her gün bütün caddelerde, köprünün üstünde, altında, çok defa bir sinemanın kapısında üçer beşer, sirkecinin her köftecisi, her işkembecisi önünde bu yalnız gözleri kalmış mahlukat görülüyor. Bu çocuklar bir gün kaybolurlar. Sonra birdenbire bir kale açılmış gibi yine o güzel bildikleri, bir sinema oyunu oynuyor sandıkları karlı çamurlu caddeye düşerler. Uyuzlunun gözleri bendeydi. Hatta bir tanesini aşina bir şekilde kırptı. Surat astım. Ne yalan söyleyeyim, bu kadar sefil olduğu için yüzümü buruşturdum. Yoksa benim de içimdeki çocukluk daha ölmedi. Ona bir gözümü kırpar, belki daha ileri gider dilimi çıkarırdım. O aldırmadı, güldü. Başını öbür yana çevirdi. Gişedekilere elini uzatmakta devam etti. Bu büyük, muhteşem bir eldi. Kendi ince yüzünden iki defa daha büyük bir el. Üstüne yer yer çivit mavisi bir ilaç sürülmüştü. Bilekleri cılk yara içindeydi. İnsanlara sürünmemek için bir cüzzamlı haleti ruhiyesiyle çekingendi. Ben cüzzamlılar iyi huylu olurlarmış diye okumuştum. Belki de uyuzlar da öyledir. Yanına sokuldum. Ne bu elindekiler dedim. Uyuz be dedi. Bir şey değil. Uyuz. Ne korkunç, ne müthiş bir hastalıktır. Hatta sevimlidir mi demek istemişti. Eline düşen çeyreye bir baktı. Yüzünü kaldırdı. İşte orada, o ela gözlerin içinde insanları olduğu gibi değil, olacakları gibi sev diyen adamın adeta fikrini okudum. Bazı sinema türüklerinde insanın içinden bir başka insanın kalkıp yürüdüğü görülür. İçimden o romantik mahluk kalktı, çocuğun uyuz mikrobu girmemiş gözlerine doğru ilerledi. Şu sinemaya akın akın girenlerin içinde eczacılar, doktorlar, iyi insanlar, merhametliler olacağını düşündüm. Bir aralık ben de uyuza tutulduğum için bilirim. 50 kuruşluk bir kükürtlü ilacın yarısı tamamdı. Bir insan o akşam sinemaya gitmemeyi düşünse.
Matmazele 5 kuruşluk veremlilere yardım pulunu yapıştırtmayan şişman madam bilet almayı verse bu çocuk 3 gün içinde pirupak olurdu. Beyaz derisi parlar, siyah tüyleri fışkırır, gözünün solmuş elası lacivertleşir, morluklar uçar. Güzel bir kırmızılık, büyük, güzel, çalışkan eller. İyiliğe, dostluğa, sevgiye, ya marangozluğa ya demirciliğe koşan bir yüz, sokakta insan yüzlerine bakıp pırıl pırıl parıldardı. Bir ses bana, sen o parayı verebilirdin diyor. İşte bütün mesele burada. Ben sinemaya gideceğime ona bu parayı verebilirdim. Şimdi ben de herkes gibi düşünmeye başlıyorum. O parayı versem o yerdi. O uyuzla yalancı bir saadet dünyası içindeydi. Hiç düşürülmediğini sandığı çeyrekler eline düşüyordu. Sahiden İstanbul sokakları aransa kaç düşmüş çeyrek bulunur. Uyuzun da zararı yoktu. Yalnız yatabildiği, bir yere sığındığı akşamlar, ah ne güzel kaşınıyordu. Ben bunu yapamazdım. 65 kuruşu çocuğa veremezdim. Bu sinemaya verdiğim paranın bir insanı muhakkak surette bu iğrenç hastalıktan kurtarmak pahasına beni eğlendireceğini bildiğim halde. Ben de mücrimim herkes gibi. Ama uyuzdan kurtulmak için insanın bir kat daha çamaşırı olması lazım. Ama bir evi, bir anası olması lazım. 65 kuruş vermemek için daha ne bahaneler bulacağım. Bu akşamı kendime zehretmemek için daha neler bulacağım ya Rabbim. Uyuzlu çocuk bir cüzzamlı gibi kimseye sürünmemeye, yalnız paralarını göstermeye çalışırken orta yaşlı şık bir bayan öyle korktu, öyle dehşetle çocuğa baktı ki, içimden o sinema numaralarındaki ikinci mahluk kadınla sanki bir cilt hastalıkları uzmanıymış gibi konuştu. Hanımcığım, bendeniz cilt hastalıkları uzmanı Doktor Ahmet Derimser. Korkmayın hanımcığım, uyuz öyle bir hastalıktır ki birkaç günlük tatlı bir kaşıntı, hadi diyelim azabı vardır. Bunu çektikten sonra deriniz daha güzelleşir. Bütün pisliğini, eskiliğini atar, 3-5 gün sonra bir genç kız derisiyle derilenir, tekrar sevgilinizin koluna girersiniz. O derinizi okşadığı zaman Acem halılarından, Ankara keçilerinin tüyünden alınan, affedersiniz, tuhaf bir teşbih ama kayakların buzdan aldığı o hızlı lezzeti alır. Korkmayın. Bu sefer o sinema oyunu kadında baş gösterdi. Kadıncağız benim ikinci mahlukun sözüne inandı. Kendisinden şapkasız, mantosuz, çantasız bir başka mahluk kalktı, küçük çocuğun uyuzuna çırılçıplak sarıldı. Doğrusu bir kadın neler yapamazdı. Bir hayaldir, bir yalandır, bir korkunç yalandır ama düşünülemez mi? Bir kadın bu çocuğu alıp evine götürüyor, uyuz merhemini sürüyor, 3-5 gün evinde tutuyor, sonra isterse yine mikrobun kaynadığı sokağa onu tertemiz bırakıyor. Doğru, yalnız hayalle geçiniyorum. Ben yalnız hayal kuruyorum.